Hastane otoparkında çıkan otomobil yangını korkuttu. Yangın İzmit Karadenizler Mahallesi'nde bulunan Ali Kahya Kadın ve Doğum Hastanesi'nde meydana geldi. Yakup P'ye ait otomobil hastanenin otoparkında park halindeyken motor kısmından henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı dumanlar yükseldi. Yangını kontrol altına alan güvenlik görevlileri diğer otomobillerin de zarar görmesine engel oldu. Öte yandan itfaiye ekipleri kontrol altına alınmış olan yangını tamamen söndürürken Düzce'den hastaneye gelen Yakup P isimli vatandaşsa aracın yandığını plakası anons edilince öğrendi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Problem yok şu anda.